Ailenin ahçısı Muzaffer Zeytinli.
Ben de Yaman.
Şimdi sizlere dünyanın hiçbir yerinde tarifine rastlayamayacağınız ıspanaklı yumurta tarifimi ısrarla ve onurla takdim ediyorum.
Ediyoruz.
Lütfen kağıt ve kaleminizi hazırlayınız, kaybetmeyiniz, devamlı dötünüzün önünde bulunsun.
Bulunsun, bulunsun.
Malzemeler.
Malzemeler yazıyorum.
Bir tonton ocak.
Tonton ocak.
Bir adet tava.
Tava.
Margarin.
Margarin.
Manda dütü büyüklüğünde iki bat tovan.
Tovan.
Kut dötü ve deve dütü büyüklüğünde betel adet yumurta.
Yumurta.
Yarım kilo öndeden hatlanmış ıspanak.
Ispanak.
Dört kalalı tut karabiber. Bir de tineklik.
Tineklik ne için usta?
Tonton ocağı aldık.
Aldık.
Kısık ateşte yaktık.
Yaktık.
Üstüne tavayı koyduk.
Koyduk.
Sıvı yağ veya margarin yağı önemli değil. Yağı tavaya koyduk.
Koyduk.
Eriyinceye kadar erittir, erittir, erittir Allah, erittir Allah, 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 hey Allah! Ev hanımlarının dikkatine.
Dikkat edin.
Tovan götümüzü yakabilir.
Yakar vallahi.
Ne yapıyoruz?
Ne bileyim.
Evde günet götlü, deniz götlü, kaynak götlü. Önemli değil.
Önemli değil.
Götlü kadın.
Hadi.
Manda dütü büyüklüğündeki tovanlarımız yanımızda. Götlüğü taktık, tovanları toyduk, halka halka doladık, pembeletindiye kadar tahta kaşıkla karıştır, karıştır, karıştır Allah, karıştır Allah, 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 hey Allah! Her dediğimi tekrar etme, tu elindeki bıçağı tokarım vallahi. Tut, konuşma.
Tuttum usta.
Önceden haşlanmış ıspanaklarımızı aldık.
Aldık.
Tavanın üstüne yavaşça attık. Kut dötü büyüklüğündeki yumurtalar sağ tarafta, deve dötü büyüklüğündeki yumurtalar sol tarafta.
Sağ tarafta. Sol tarafta.
Yumurtaları elimize aldık.
Aldık.
Üç kitite beş yumurta. Beş kitite 10 yumurta. Tık kıldık, tık kıldık, tık kıldık, kıldık Allah, kıldık Allah, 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 hey Allah!
Yumurtalar yavaş yavaş olmaya başlarken önceden haşlanmış ıspanaklılığımızla fokurdayan yumurtayı kalıttırıyoruz.
Evet. Karıştırıyoruz.
Dört kalalı tuz ve karabiberi koyduk.
Koyduk.
Fokur, fokur, fokur da yavrum fokur.
Fokur. Kaynıyor mu bu ya?
Kız gel yanıma tokul.
Tokul.
Kız gel yanıma, kız gel yanıma. Tokul da Allah, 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 hey Allah. Servise geçmeden önce dört zevkine hitap için porselen tabak yerine kristal tabak yöneliyor. Yemeğimiz hazır.
Hazır.
Afiyet olsun, dödünüz doysun. Ben dört cebinde oturuyorum.
Ben de Fatih'te.
Herkesi yemeğe bekliyorum. Aa, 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 direkt dödüme kattı. Dödlelin dilitim tu. Öpelim dödlelinden, öpemem döt korkutu. Aa, şarkıya daldık, yemeği yaktık.
Yaktık vallahi.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu kocaman dünyada.